Sultanım ne olur yapmayın, kıymayın ne olur. Şehzademizin haberi var.
Ne dedin sen?
Ben böyle bir şey nasıl cesaret ederim? Şehzademiz istedi saklamamı.
Yalan söylüyorsun. İftira ediyorsun oğluma.
Yemin ediyorum ben.
Kes sesini. Sen de durma, bitir şu işi.
Validem.
Şehzadem.
Efsun kalk. Derhal daireme git.
Mustafa.
Efsun sana kalk dedim. Beni validemle yalnız bırakın. Validem, o benim evladım. Nasıl kıyarsınız?
Senin haberin yok sanıyordum. Ayrıca olsa ne fayda? Tahammülleri biliyorsun Mustafa. Bunu yapmak zorundayız.
Validemizin haberi var mı?
Henüz yok. Ama söyleyeceğim.
Hayır, söylemeyeceksiniz.
Mustafa.
Bu açığa çıkmayacak. Aksi halde kaideler uygulanır. Evladıma kıyarlar. Bu da yetmez gibi Efsun saraydan atılır. Bunun mutlaka bir çözümü olmalı.
Efsun bu sarayda olduğu sürece bu hamilelik elbet ortaya çıkacak. O vakit bu işten zarar gören yine sen olacaksın.
Ya bu saraydan giderse?
Sakın kimseye durumundan bahsetme. Bilhassa Mustafa'mın haberi yok bundan. Anladın mı?
Anladım sultanım.
Merak etme. Bütün ihtiyaçların karşılanacak. Ebe kadın da yanında olacak zaten. Edirne'ye de haber salındı, karşılayacaklar sizi.
Allah sizden razı olsun sultanım.
Sultanım, Sümbül Ağa çıkmamızı istiyor.
Tamam. Hadi yolun açık olsun.
Sultanım, ne yapacağım ben şimdi? Validemiz de aldı beni hizmetinden.
Müstahak sana. Kendi başına iş yapmaya kalkarsan olacağı bu. Validem, hoş geldiniz.
Hiç hoş gelmedin Mahidevran. Sen kendini ne sanıyorsun?
Nereden çıktı şimdi bu validem? Ne yaptım ben?
Efsun'dan haberim var.
Ben de istemezdim böyle olmasını. Mustafa'm istedi, mecbur kaldım.
Senin vazifen teamüllere uyan bir şehzade yetiştirmek Mahidevran. Onu yanlışa sürüklemek değil.
Bu sizin de vazifenizdi validem. Siz nasıl yetiştirdiniz hünkârımızı?
Yıllardır senin için boş yere üzmüşüm kendimi. Meğer ne yaşadıysan hak etmişsin.
Validem.
Kes sesini. Derhal teamülleri uygulayın. O çocuktan kurtulun. Bu gece bitecek o iş.